Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün size çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Ee, Social Security Number olup Amerika'da şirket kurmak isteyen arkadaşlarımızı ilgilendiriyor bu konu. Ama onların işini ve birçok arkadaşımızın işini gerçekten çok kolaylaştıracak bir işlem. Ayrıca da e, şirketleri kurmamızı sağlayan bu internet sitelerindeki ara agentlar ve de şirketlere ekstra altmış yetmiş dolar para vermemizi engelleyecek. Hemen konuya geçelim. Arkadaşlar, biliyorsunuz şirkete başvururken e, bir de bizden E I N numarasına başvurmamızı istiyor. E I N numarasına başvurmak istediğimizde o agency ile birlikte ekstra toplam bizden işte altmış beş dolar, e, eyaletine göre bir paralar istiyorlar. E, biz bunu vermeden kendimiz online olarak nasıl E I N başvurusu yapabiliriz, onu göstereceğiz. Tabii yine söylüyorum, videonun başında dediğim gibi Social Security Number'ı olan arkadaşlar için geçerli. Social Security Number'ınız yoksa orada form doldurup e, işte Türkiye'den göndermek yerine o agency ile yapmak daha kolay ve daha doğru bir yöntem. Hemen gösterelim arkadaşlar. Bakın, şurada file bölümü var arkadaşlar. File'da Business Self-Employed bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Employer I D Number, yani E I N diye geçiyor baş harfleri. Burada Apply for an E I N Online diyoruz. Sonra yeni açılan sayfada tekrar Apply Online Now diyoruz. Evet, burada arkadaşlar artık başvuruyu başlatıyoruz. beş altı tane sekme var. Çok hızlı göstereceğim. Burada arkadaşlar şirket türünü seçiyoruz. L L C diyorum. Benimki L L C. Geçiyorum. Burayı da continue diyoruz. Burada şirketiniz kaç ortaklı diyor. İşte bir ise bir, iki ise iki diyeceksiniz. Şirketiniz nerede diyor. İşte Delaware diyorum. Wyoming ise Wyoming. Neresiyse artık. Continue. Buraya tekrar continue diyorum. Burada e, hangisi diyor sizi describe eder, tanımlar. Bizimki yeni business olduğumuzu varsayıyorum. Ya da eğer işte personel almışsanız hired employees demem gerekiyor. Ya da banking, banking purposes, işte banka amaçlı vesaire vesaire. E, bunlardan dolayı biz tabii yeni şirket kurduğumuz için bunu seçiyoruz. Arkadaşlar, burada ad soyad giriyoruz. Hemen girelim. Burada e, Social Security Number'ınızı ya da I T N number'ınızı girmenizi istiyor arkadaşlar. Ben giriyorum. Burada soruyor. E, I am işte hangisiniz? Choose one diyor. İkisinden birini seçin. I am one of the owners, members of the L L C. Evet, owner ya da kurucusu ya da e, ekibinden biriyim diyorum. İleri diyoruz arkadaşlar. Burada size adres bilgisi girmenizi isteyecek. Hemen bir tane adres girelim. Diyelim adres bu olsun. Ve bir de telefon.
Evet. Burada çıkan adreste arkadaşlar, çıkan sayfada accept as entered diyoruz. Olduğu gibi kabul et. Daha sonra burada şirket isminizi soruyor. Diyelim ee, ee, ne bileyim Olca N T Olca N T L L C olsun. Nerede diyor şirketiniz? Diyelim biz Delaware demiştik ama önemli değil. Ben size göstermek için yapıyorum. Burayı e, şirket adresiniz neresiyse orayı seçmeniz gerekiyor ama ben e, dediğim gibi çok önemli değil. Buraları böyle e, şey yapıp geçeceğim. Yazıp yazıp geçiyorum. Ne zaman kuruldu şirketiniz diyor burada. Ocak iki bin yirmi bir seçiyorum. İlerle diyorum. Arkadaşlar, buradaki soruların hepsine hayır demeniz gerekiyor. Çünkü bizim yaptığımız iş itibariyle bunların hiçbiri e, yes değil. Sonra burada size ne iş yaptığımızı soruyor arkadaşlar. Biz de buradan e, işte hangi işi yapıyorsak onu seçiyoruz. Genelde biz internet satışı yaptığımız için bakın burada yazıyor. Exclusively, özellikle e, yalnızca internet satışları yapıyorsak retail'ı seçiyoruz. Burada continue'ya tıkladığınızda arkadaşlar son kısma geliyor ve orada artık size e, bu I R S'in hani E I N Verification Letter dediğimiz bize evimize gönderdiği ya da Amerika'da verdiğimiz adrese gönderdiği letter'ın sayfasına gönderiyor ve veriyor artık. Ben tabii continue'yu tıklamayacağım. Bütün e, hepsi bu kadar arkadaşlar. Sadece üç dört dakika içerisinde eğer Social Security Number'ınız varsa aynen bu şekilde e, E I N numaranızı alabiliyorsunuz. Boşu boşuna agency'lere para vermenize gerek de kalmıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.